Taş devrinden kalma en eski yerleşim alanlarından biri Samsun'un Tekkeköy ilçesinde bulundu. Temizlik çalışması sırasında rastlanan mağaralar milattan önce 60 bin yılına açılan birer kapı gibi.
Karadeniz'de taş devrine ait mağaralar bulundu. Mağaralar Samsun'un Tekkeköy ilçesinde temizlik çalışmaları sırasında çalıların altında ortaya çıktı. Uzmanlar taş devrinde yaşayanların 60 bin ile 10 bin yıllar arasında bu mağaraları kullandığını tahmin ediyor.
Tekkeköy mağaraları Karadeniz bölgesinin en eski Mezolitik çağ yerleşmesi olarak bilinmekte. Bitkiler temizlendikçe bakıldı ki hemen arkalarında son derece güzel geniş mağara sığınakları var.
Mağaraların korunması için bölgeye çevre düzenlemesi yapılıyor. Mağaraların etrafındaki 3 bina ilk çağ, yakın çağ ve orta çağ eşyalarının sergileneceği müzeye dönüştürülecek. Yolun alt tarafındaki vadi de ören yeri olarak düzenlenecek. Bakanlıktan izin çıktıktan sonra bölgede kazı çalışması başlatılacak.
4 kişilik Alman arkeolog ekibi Ankara'dan özel izin almış. Temmuz ayında onları ağırlayacağız. Onların burada bir takım bilimsel çalışmalar olacak.
Kazı çalışmalarında taş devrine ilişkin yeni bilgilere ulaşılması bekleniyor.